Blood in the beef, if they don't leave anything behind,
I can see you soft, ever thought about retreating? If you never have, then they'll give you a reason. Better watch your tone, lose your base when you speaking. Underneath the mask is the wrath of a... Cause when you learn how to smile in their face, then go cutthroat. Then they wanna call you a con when the blood cold. I remember starving while y'all had a truckload. Now I'm with the mob, with the call and the gusto.
I'm a top dog on a stat sheet, off court, but I call plays for the athletes. Laughing when the cop cars try to catch me,
Cause I rolled off in a taxi. Put my feet up, I'm relaxing. Singing Figaro with no accent. While I pull strings from the streets in. Do it all with a straight face, I'm the kingpin.
Top dog, top flow, boss mode,
I'm the kingpin.
Showstopper, top dog, Godfather,
I'm the kingpin.
Arkadaşlar merhaba, herkese iyi günler.
Ne haber Eray?
Bugün harika bir içerikle karşınızdayız. Kaşım, gözüm, kulağım ter içinde. Emre abi sen anlat arkadaşlar nasıl bir emek var.
Maalesef.
Vallahi öldüm.
Yani 1,5 saattir buradayız. Terlemeyen yerimiz kalmadı şu anda.
<laughs> Uğraşıyoruz sıcakta. Onun için videoya başlamadan bir abone olursak seviniriz.
<laughs> Kesinlikle.
Şimdi yazdığın için teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek.
Çok iyi denk geldi. Gel motorları kapamayalım. Gel abi böyle. Gel sen buraya geç.
Gelelim.
Şimdi ben Sport'un yanındayım arkadaşlar. Sen de 700'ün yanındasın.
Heritage. Evet.
Şimdi arkadaşlar bu iki motor tarzları farklı. Bu solda gördüğünüz bir Scrambler. Bu gördüğünüz de Naked Sport.
Sport.
İkisi de 700 cc. Bildiğim kadarıyla bu iki motorun motor bloğu aynı.
Birebir aynı, evet.
Tamam, ikisi de 69 beygir. Ne?
Sport'un ağırlığı 210 kilograma yakın kuru ağırlık. Bunda da 190 kilogram civarında kuru ağırlık.
Buna gelirsek bir 20 kilo ağırlık farkı var.
Sport'la Heritage arasındaki fark, Sport versiyonlarında çift disk Brembo frenler var.
Evet, onları gördüm. Önde çift disk var.
Ön ve arkada.
Çok güzel. Sende tek disk var.
Heritage'da sadece tek disk normal J-Joint frenlerimiz var. Yeterli mi frenleri? Bence gayet yeterli.
Zaten motor senin.
Evet, günlük kullanıyorum.
İki motor da benim çok hoşuma gidiyor. Ama arkadaşlar beni tanır. Birazcık Scrambler olan versiyonu benim daha çok gözüme hitap ediyor.
Evet, Sport da çok güzel ama oturuş pozisyonunu rahatsız edeceği için
Tamam. Oturuş pozisyonu dayan, hemen başlayalım. Bak şimdi oturuyorum. İyi izleyin. Oturdum. Ayaklık şöyle. Bak bunda birazcık oturduğumda, tamam mı? Şey var değil mi abi? Bundaki gibi şu değil. Bak onda böylesi.
evet, dik bir oturuş yok.
Bunda şöylesi.
Eğiliyorsun, eğilmek zorundasın kullanmak için.
Biz aynen bir şöylesin. Bu da bir müddet sonra belde ağrı yapıyordur. Bu arada benim boyum 1.80, çok rahat yere değebiliyorum.
Mutlaka.
Haberiniz olsun. Buna geçiyorum şimdi, tamam mı? Senin motoruna dizleri koydum. Bak bak farkı gördün mü?
Çok daha dik oturuyorsun.
Abi yanıyor, yanıyor. <laughs> Motor yanıyor.
Ve <laughs> biz yandık, motor ne yapsın?
<laughs> Motor çok kötü. Evet bak bunda çok rahat. Hiç bel kıvrılmıyor. Dikim, kollar kırık. İşte ben bunu seviyorum.
Hiçbir şekilde yormuyor.
Ben bunu seviyorum.
Ben de bu olaydan dolayı ben bayramda 3000, 2000 kilometre yakın yol yaptım. Motor şu an 3500 kilometrede.
Hı hı. Bayağı sürmüşsün.
Bayramda buradan Amasya'ya kadar Karadeniz yoluna gittim, geldim.
Önemli bir bilgi bak. Bayağı gitmiş motorla. Sen ortalama 2000 kilometre mi yaptın git gel de?
Geldim.
Bir şey oldu mu motora?
Tabii git gel 2000 kilometre hiçbir sorun yaşamadım.
Kontağı açtın, düzgün gittin geldin.
Hiç sorun yaşamadan kontağı attım.
Güzel.
Aynı şekilde bayram kalabalığına rağmen yollar da çok kalabalıktı. Yeri geldi hararetlerim 90 mutlaka oldu ama hiçbir sorun yaşamadım.
Dur kalkların oldu. Buna gelirsek galiba bu motorun sahibi de Bursa'ya falan gidip gelmiş motorla.
Evet, o da aktif.
Bu da mutlu, aynı şekilde bir sorun yok.
O da İstanbul'da günü çok aktif motor. Yani yerinde durmuyor. Sürekli İstanbul'u geziyor. Onun da şu ana kadar bir sorunu yaşamadı. Gene dediğim gibi aktif kullanıyor.
Siz zaten iki arkadaşsınız.
Bakımlarını düzenli olarak. Evet, biz sürekli beraberiz.
Sık sık berabersiniz.
Grubumuz da var bu arada.
Senin bu üçüncü CF motorun.
WhatsApp grubumuz. 3. 250, 400, 700 olarak geçtim.
Üçüncüden de memnundun. En çok herhalde bunlardan memnunsunuz değil mi?
Üçünden de memnun, bir sorun yaşamadım. Yani evet.
CC büyüdükçe kalite artıyor herhalde birazcık.
Yani zaten CF motorun bu motora Heritage miras ismini koyma amacı da bu. Bunu bir miras olarak görüyor aslında.
Ha, markanın en baba ürünü gibi bir şey mi?
Yani evet, ürün gamındaki şu anki en özen gösterdiği model bu model aslında.
İyiymiş.
O yüzden de ismi Heritage diye geçiyor.
Belli ama parça kalitesinden belli zaten.
Artık buradan babadan oğula miras gibi düşünebiliriz. Gidecek bu motor.
İyiymiş, mantıklıymış, güzelmiş.
Çok daha da iyi yerlere geleceğine eminim. Elektronik gaz kolu var.
Güzel. Bunda da elektronik gaz kolu var.
O yüzden
Çok sıcak abi. Çok sıcak ama devam edelim. Az dayanalım birazcık.
tamam. <laughs> Tamamdır.
Gazlamaya çıkacağız. Birazdan serinleyeceğiz. Şimdi gel bu motora kayalım birazcık. Onun hakkında konuştuk, tamam mı?
Tamamdır.
Bu motor fabrika çıkışı böyle mi geliyor? Arka selesiz mi?
Bu şekil, evet, monokapakla geliyor.
Almak istersen selesini ekstra alıyorsun.
Yani isterseniz malum Çin sitesinden de alabilirsiniz. Çok hızlı zamanda geliyor. Bu motorun sahibi arkadaşım aldı bu arada.
Okey.
Bizi göstermek adına monokapak taktık geldik buraya bugün.
Tamam, güzel duruyor şu anda. Aynı şekilde bu da EcoSport arasında gidip geliyor.
Evet.
Şimdi hemen bir stok seslerini dinleyelim. Bir patırdama var güzel bir şekilde.
Var, var.
Bir sen versene. Çok bir ses geliyor, rahatsız etmiyor, gayet güzel bence. Aynı, birebir aynı. Birebir aynı.
Yani egzozun sesi bu arada 4500 devirden sonra çok daha başka bir ses haline geliyor. Ya bu teknoloji, VTEC teknolojisine benzer bir teknoloji yapmışlar motorlarda.
Değişiyor değil mi? Bir de hız da artıyor tabii ki o devirlerde.
Evet, 4500 devirden sonra motor aniden başka bir kimliğe bürünüyor.
Egzoz tasarımı bence çok güzel. O Honda'lardaki böyle büyük saçma abartı egzozlar yok. Güzel tasarımlı hava kanallarımız var. Gidonlar aynı, cruise kontrol yerleri aynı, EcoSport'lar aynı.
Her şey
Aslında bu makinenin kafa yapısı copy paste gidon dışında.
evet.
Ülkemizdeki ekonomik durumlardan dolayı ve CF'nin de kalitesini arttırmasından dolayı tercih ediliyor diye biliyorum. Ben yollarda çok CF görmeye başladım.
Evet.
Bu iki motoru da süreceğim için şu anda mutluyum bu arada. Güzel bir imkan bence. Ve bana dediğim gibi çok DM geliyor. İki motoru çok merak ediyorlar.
İnsanlar çok merak ediyorlar ve bu tarzda bilgi alabileceği çok fazla da mecra kalmadı. Hep aynı şeyleri görüyorlar.
Evet, kalma.
Biz de o yüzden sana ulaştık. Dedik ki bu motoru tanıtsa tanıtsa Eray tanıtır.
Hakkını verirse. <laughs> Eyvallah eyvallah.
Hem kullandığı motor tarzı hem dürüstlüğü.
Hakkını vereceğiz. Eyvallah abi, sağ ol, teşekkür ederim.
Dedik yani motoru burada iyisiyle kötüsüyle en azından insanlar bilgilensinler.
Sağ ol, süpersin.
İnsandaki ön yargıları da kıralım. Yani
Evet, ön yargıları kıralım, bir bakalım nasılmış, keyifli mi?
tabii.
Sen son olarak ne eklemek istersin?
Tamamdır.
Senden bir dinleyelim. Çünkü benim soracağım ya da anlatacağım bir bilgi yok. Oturuş pozisyonu, gazlaması, duruşunu hepsine asfaltta bakacağız. Burada konuşmak istemiyorum, vakit harcamayayım.
Tamam.
Varsa bir anlatmak istediğin bir şey bahset, sonra da ben gazlamaya gideceğim.
Ben bu konuda kullanıcılara bir şey anlatayım.
Okey abi, anlat.
Sene 2007'de ben araba alacaktım. O dönemler Alfa Romeo'yu çok beğeniyordum.
Tasarım olarak çok hoşuma giden bir araba Alfa Romeo bu arada. Babama bunu paylaştım. Babam beni bir arkadaşla konuşturdu. Dedi ki Alfa Romeo alacak mısın? Arkadaşım dedi seninle konuşmak istiyor. Onda şöyle bir önerisi oldu. Alfa Romeo alma dedi. Neden dedim? Parçasını bulamazsın dedi. Dedim ki sen bu arabaya bindin mi? Binmedim. Aldın mı? Almadım. Sattın mı? Satmadın. Neye göre konuşuyorsun bu arabayla ilgili?
Güzel bir yere değindin.
Duyumlara göre konuşuyor.
Güzel bir yere değindin.
Tamam, duydun güzel. Ama ben İstanbul'da yaşıyorum. Yani bu arabanın parçasını burada bulamazsam hiçbir yerde zaten bulamam.
<laughs> Kim hiçbir yerde bulamaz.
Araba fiyat grubunuz zaten. Her yerde parçası var aslında.
Doğru.
Bu mevzu da ona benziyor.
Yani şunu demeye çalışıyorsun değil mi? Kulaktan duyma bilgilere inanmayın.
Kesinlikle yani motoru dışarıdan sorun illaki olur. Sonuçta bu geçtiğimiz pandemi döneminden çıktık.
Tabii ki.
Fabrikalar istediği gibi üretime giremediler. Adet yetiştirmek için de acele ettiler. Mutlaka hatalar olur. Bu her motorda olabilir.
Doğru.
Marka model fark etmez. Ama tolere edilebilecek bir hata var mı buna bakmak lazım. Motorda kronik bir hata yok. Yani ben yaşamadım.
Bir de sen 3 tane CF kullanmışsın. Üçünde de sorun, kavga, gürültü olmadı değil mi?
Evet ama şunu yaptım ben. Motorumu CF gibi kullandım. Yani motorumun karakteristiğini bilerek kullandım.
Bak bu da güzel bak. Bak güzel bilgiler arkadaşlar. Bunlara dikkat edin. İlk bununla çıkacağım.
Tamam, nasıl istersen kontağı üzerinde.
İlk bununla çıkacağım. O zaman tamam. Hadi o zaman yolda görüşürüz arkadaşlar. Birazcık gazlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi Heritage'in üzerine oturduk. Çift silindir, 700 cc, 69 beygirlik bir makine. Hadi gelin hep beraber bir ufaktan gazlayıp şu motosiklet nasılmış, hissiyatları nasılmış bir bakalım. İşin keyifli kısmına geldik. Aa, inanılmaz uzadı. Harbiden birinci viteste o devire geldiğinde çok garip uzadı. Heyecan verici. Şimdi sakin sakin sürüp, aa enteresan, etkilendim. Vallahi etkilendim daha ilk dakikadan. Evet, 4000-5000 devirde farklı bir şekilde motosiklet kafa kaldırıp uzamaya gidiyor. Bak şimdi. Vay, keyifli, güzel. Güzel. Şimdi sessizce bir gazlayalım bence. Vay, keyif alıyorum, bayağı keyif alıyorum. Korkuttu beni makine. Üçüncü vitesteyim şu anda. Frenleri güzel, başarılı. Vay, CF'ye bak sen ya. <laughs> Güzel, güzel. Keyif veriyor, keyif veriyor arkadaşlar. Hiç fena değil, hiç fena değil. Şöyle bir sakinleyelim. Şimdi bu motorların konuşurken yakıt tüketiminden bahsetmedik. Birazcık yakıt tüketiminden bahsedeyim. İki motorda tapagaz kullanıyormuş arkadaşlar. Birazcık sıkıyormuş, altı yakıyorlarmış. Düzgün sürdüğümde diyor 4.5'a kadar iner diyor. Ama siz bu motoru birazcık sıkıştırarak kullanırsanız ortalama 100 kilometrede 6 litre gibi bir yakıt tüketiminiz olacaktır arkadaşlar. Sağ solu çok iyi bak. Gerçekten bir kaliteli motor hissiyatı var. Böyle marka falan sokmadan araya direkt kullanıcılardan motor alıp inceleme fırsatı bulduğum için çok mutluyum. Lastikler zaten MT60 RS olduğu için bendeki lastikler alışkınım.
Şimdi yol bitti. Buradan ufak bir sağ yapalım. Biraz daha sürüp motoru geri teslim edelim sahibine. Frenler hiç fena değil. Ya bir devirden sonra inanılmaz hızlanıyor. Siz videoda hissedebiliyor musunuz bilmiyorum ama birinci viteste ilkler sakin. 5000 devirde bir anda sanki ikinci bir motor devreye giriyor ve onu böyle hızlandırıyor makineyi. Heyecan verici. Keyifli şu anlık. Birazcık yola konsantre olup sürmeye çalışacağım. Ses güzel. Egzoz sesi çok iyi geliyor. Arkadaşlar motor keyifli. Motor güzel. Şöyle biraz hava alacağım. Oturuş pozisyonundan bahsedeyim. Oturuş pozisyonu gerçekten çok rahat, çok güzel. Şehir içi için mükemmel. Hiç gergin değilim. Popom oradaki hani selede böyle bir kıvrım var ya, oraya gayet sığıyor ve önümde de böyle ufak bir yumruk boşluk oluşuyor seleyle. Şu boşluk oluşuyor. Gayet iyi hissettiriyor. Dördüncü viteste şöyle bir cruise kontrol deneyelim. 68 aldım mesela. Gördüğünüz gibi motor ok gibi gidiyor. Şansla bir şekilde yaptım ama hiç fena değil. Şöyle bir dönüş var. Döndük. Bak bu özellik çok güzel bir özellik ya. Cruise kontrol olması gerçekten güzel. Çok keyifli. Herhalde frene falan basma devre dışı kalıyor. Aynen. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Bir çevirme var. Umarım çevrilmeyiz. Şöyle sağdan devam edeceğim. Yavaşlıyorum birazcık. Devam ettim. Artık diğer motor denemenin vakti geldi çünkü bu arada size gerçekten çok ciddi söylüyorum. Sürerken çok keyif alıyorum. Ve güven verdi. Çok oturaklı bir motor. Çok ciddiyim. Gayet keyif alıyorum. Bir fren deneyeceğim. Arkam boş. Güzel. <laughs> Enteresan be. Hadi buradan dönelim artık. Diğer motoru sürmeye gidelim. Çünkü bu bence şu anlık benim için testi başarıyla geçti. Bence gayet güzel. Gayet keyifli. Bir ufak gazlama daha, bir motora bakma daha, sonra da diğer motora geçeceğiz. Başka fabrika çıkışı DID zincirlerle geliyormuş cfmoto 700'ler. İki motor için de geçerli. O da gayet güzel bir özellik. DID zincirler 69 beygirlik bir makine. Çift silindir, 700 cc. Ayna pozisyonları güzel.
Ses güzel, uzayış güzel. Gerçekten gücü gayet iyi hissediyorum. Şu anlık benim hoşuma gitti. Hoşuma gitmeyen ne var dersek titreşim nasıl bir bakalım. Şöyle mesela gittiğimde aynalarda bir ufak titreşim var ama ayağımda çok aşırı bir titreşim hissetmiyorum. Kadran gayet güzel, her şeyi net bir şekilde görebiliyorum. Vites göstergemi, hızımı, benzin göstergemi, her şey gayet güzel. Eco Sport var. Sinyalleri belli bir yerden sonra 12 kere yanıp sönünce kapanıyormuş. Öyle birkaç özellik varmış. Otomatik kapanma. Bunlar güzel özellikler. Bakım aralıkları, bakımları çok maliyetli değilmiş. Ortalama 1000 lirayla 1500 lira arasında bir para verdim dediler. Vay, CFMOTO iyisin be. Vallahi iyisin ha. Seviyorsun bu hayatı. <laughs> Ulan, güzel, güzel, keyif aldım. Vizörümü açtım şu anda. Şöyle bir nefes alalım, rahatlayalım. Benim için şu anlık başarılı arkadaşlar. Oturuş pozisyonunu çok sevdim. Motora adapte olabiliyorsun. Ya ne demek adapte olmak? Motoru rahat yönetebiliyorsun. Bak bu arada yemin ederim sevdim. Gerçekten sevdim. Evet abi, evet. Motoru hissedebiliyorum. Bak en sağ çekeceğim. Şöyle bir sol sağ. Güzel güzel, sevdim. Bir sola sinyal yaktık. Güzel, vallahi güzel. Evet, şimdi Heritage'in tanıtımını sonlandırırsak, tamam mı? Bence güzel bir motosiklet. Bir eksisi yok. Tabii ki başlangıç motoru asla olmaz. Onu kafanızdan çıkarın. Bu ikinci ya da üçüncü motorunuz olsun. Çünkü gerçekten kuvvetli, hafif alınmayacak bir motor gücüne sahip. Kesinlikle başlangıç olmaz. Tekrar tekrar söyleyeyim. Ama oturuş pozisyonu çok rahat. Yakıt tüketimi bence iyi. Fena değil. 6 litre 5 ortalama artık normal bu yüksek cc'li makineler için. Başka ne diyebilirim ki? Naked bir makine gördüğünüz gibi. O da benim hep hoşuma giden bir tarz. Ön tarafta dolu dolu değil ama böyle bir gidon, bir kadran ve de önde teker arkadaşlar. Benim için gayet yeterli, gayet güzel. Bir de aynalarımız var. Dörtlümüzü yukarıya koymuşlar. Şık, gayet güzel. Vallahi mutluyum ben, ne diyeyim ki.
Bak şimdi bir eksisi ne biliyor musun? O birinci viteste vite kaçıyor ya. Gerçi motoru da bakayım. Yani belki şu biraz kafa karıştırıcı. Belli bir devirden sonra gaz açıyor yani. Daha fazla hızlanıyor ya motor. Belki hani virajda böyle gaz açarken o yorar diyeceğim de hani virajda da öyle bir gaz açtığımız, böyle yaptığım bir viraj olmadığı için hani bu hareketi düzlükte yaptığın için şu hareketi. O yüzden çok dert değil ki zaten hangi viraja birinci viteste girip gaz açıyorsun. Aynen öyle de bir konu var. Öyle bir konu olmadığı için gazlamaya devam. Yani Emre abi bana belki biraz kızacaksın ama bizim kanalda abi maalesef böyle şeyler oluyor. Bir deneyelim yani şu Scrambler dedik videoda. Abi süper, hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Gayet gayet gidiyor. Buradan aşağı inmeyeceğim. Evet, ufak bir toz toprakta yaptıktan sonra artık gidebiliriz. Emre abi sana çok teşekkür ederim. Sıra CL-X 700 Sport'ta. Bakalım Sport beni mutlu edecek mi bu yollarda? Ya çok iyi vites aralıkları falan ya. Vallahi çok keyif alıyorum ya. <laughs> Bak yemin ederim keyif aldım sürmekten ya. Kornası biraz zayıf. Yani bu motora daha düzgün bir korna gidebilirmiş. Evet, bitirdik. Heritage'i bitirdik. Gelelim sıra Sport'ta. Sport bize nasıl bir eşlik edecek? Hep beraber görelim. Şimdi bunu sahibine veriyoruz. Ben bu motordan mutluyum. Evet, şimdi de aynı yolu Sport'la gazlayacağız. Sport'un tadına bakacağız. Bakalım aralarındaki fark, hissiyat farkı nasıl arkadaşlar? Yine aynı şekilde çıplak bir ön bizi karşılıyor. Oturuş pozisyonu az evvel de gösterdiğim gibi biraz daha öne yatarak kullanılıyor. Bakalım Sport'un gidiş kabiliyeti nasıl? Ben merak ediyorum. Hadi gelin hep beraber şu motorla birazcık gazlayalım. Şimdi bire attım, aynaları güzel gösteriyor. Yavaştan kalkıyorum. Aynı şekilde egzoz sesi, aynı şekilde hızlanması var 5000 devirden sonra, 4500, 5000'den sonra. Oturuş biraz daha öne yatırıyor beni. Tabii ki diğerine göre birazcık daha rahatsız. Bu şununla alakalı arkadaşlar. Bu tarzı sevmekle alakalı. Yani bu tarzı seviyorsan bu oturuş pozisyonu senin için bir problem, bir dert değil.
Sanki bunun frenleri bir tık daha iyi gibi ha. Bir gariplik var. Frenler bir tık daha iyi gibi sanki. Şimdi bir gazlayalım, bir sessizim, bir makineyi tartmaya çalışıyorum. Bak az evvel mesela nasıl rahattım? Bununla mesela rahat değilim. Ama neden? Bu motosikletle alakalı bir konu değil. Bu kişilik, karakterle alakalı bir konu. Ben bu motorlara çok kendimi hakim hissetmediğim için öyleyim. Egzoz sesi aynı şekilde güzel. Ya şu işte 4000'den sonra güç açıyor ya. Yani düz yolda iyi de virajda adamı biraz riske sokabilir. Ona biraz alışmak lazım o kullanım türüne. Ona dikkat etmek lazım. Şimdi aynı şekilde sağdan devam edeceğim. Bakalım nasıl hissettirecek beni motor. Sağ sinyalimizi yaktık. Frenler güzel. Frenler hoşuma gitti. Bunun da bir cruise kontrolünü deneyelim şöyle hep beraber. Hatta 66'yı aldım. 65'e aldım. Gayet rahat bir şekilde, stabil bir şekilde gidiyor. Arkamda araba yok. Şöyle birazcık yola gireyim. Hafif bir gidonu tutuyorum. Cruise kontrol çok güzel bir özellik gerçekten. Bu da aynı şekilde düzgün bir şekilde çalışıyor. 4. viteste 65'te gayet stabil gidiyorum. Hala 65. Şöyle bir frene bastım. Aynen devre dışı kaldı. Şimdi ben kendimi diğer motorda daha mutlu hissettim ama tek sebebi oturuş pozisyonu. Sen eğer bu tarzı seviyorsan bu tarz seni mutlu eder. Diğer motorla ilgili tüm söylediklerim bu motor için de geçerli. Ama eğer Scrambler o tarzı seviyorsan o tarz seni çok mutlu eder arkadaşlar. Bu tamamen kişilik meselesi, karakter meselesi. Hangisiyle kendini iyi hissediyorsan onu o motora yönel. Keyif alıyorum. İki makinede güven veriyor bak. Bu önemli bir detay. İki makinede güven veriyor.
Heritage'de yapmadık ama bunu da bir yapalım isterseniz. Şimdi şöyle bir geriye döneceğim. Sport'un da görünüşü bu şekilde. Gayet şık, sert bir tasarıma sahip. Hatta böyle yumuşak ama arkaya doğru sertleşiyor. Ön taraf gayet toplu, kaliteli bir motor hissiyatı var. Sürüş de aynı şekilde. Diğerlerinin lastiklerine daha çok güveniyordum. Daha çok zorladım benim tarzım olduğu için. Bunu o kadar yolda zorlamıyorum ama bu da aynı şekilde kaliteli hissettiriyor, güvende hissettiriyor. Şimdi bak önü de böyle bu şekilde. Şurada bir led var. Bak abi gayet güzel, keyifli ya. Yani çift disk. Ha evet tabii ki tamam. Okey, unuttum, özür dilerim. Çift disk olduğu için tabii ki daha iyi tutuyor. Evet, yolda bunu fark etmiştim. Nedeni ise önde çift disk olmasının farkı var. Daha çabuk ısırıyor. Daha çabuk böyle yere kapanıyorum. Şimdi şöyle bir yola çıktık. Bak şimdi 4000 devirde gidiyorum. Bak. Aldı gücü. Arkadan böyle vuruyor motor. Hadi diyor sana. O arkadaki sert kısım gerçekten ittiriyor. Keyifli. Ya bu tarzı seven insanlar için mükemmel bir motor. Bunun sağ sol nasıl hissettiriyor? İkisi de kolay yön verilebilir motorlar. Aynen, bunun ön freni bayağı iyi bu arada ya. Stopaya gelecek makine neredeyse, bayağı kuvvetli. Buradan ikisine de, iki sürücüye de çok teşekkür ederim. Beni hiçbir şekilde kısıtlamadılar. Al makineyi tepe tepe kullan, istediğin kadar tadına bak dediler. İki makineyi de dışarıdan detaylı gördük, şeklini gördük, aralarındaki farkı gördük. Senin şimdi yapman gereken şey abi, hangi makine seni daha iyi hissettirecek, üstüne oturduğunda hangi görünüş seni daha iyi hissettirecek, buna kendin karar vereceksin. Hangi makinenin tarzı seni daha iyi yansıtıyor karar vereceksin ve ondan sonra satın alıp sürmeye başlayacaksın. Abi geç artık şeride be. Tehlikeli yollara dikkat etmek lazım. XSR'la bu virajda kaza yapacaktım abi bugün, biliyor musun? Çok hızlı girmiştim. ABS sayesinde kurtulmuştum. Böyle yollarda gazlarken egzoz sesine, motorun gücüne hakim olun arkadaşlar. Sizi gaza getirmesin. Düzgün sürün.
Ya işte tek eksisi iki motora dediğim gibi o belli bir devirden sonra güç açma olayı güç daha güçleniyor ya. Orada bir ne yazık ki kafa karışıklığı oluyor makinede. Ama çok büyük bir eksi mi değil. Sadece alışmak lazım. Gün çok keyifliydi. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bence tüm Türkiye için <laughs> yararlı bir video oldu. Hem CFMOTO hakkındaki fikirlerimizi birazcık söyledik. Hem de iki tane aktif sürücü tarafından bilgiler aldık. Hem de ben de kendi gözümden gazlayıp size verebildiğim kadar bilgi vermeye çalıştım. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Ben sevdim. İkisinden de keyif aldım. Yakın zamanda zaten size bir sürprizim olacak ama onu yakında söyleyeceğim. Merak etmeyin. Durumlar bu şekilde. Ben o zaman ufaktan inimize geri dönüp videoyu kapatıyorum. Abiler zaten burayı işgal edecek şimdi. Artık son olarak son sözlerimi söyleyeceğim size. İki motordan da gayet keyif aldım. Kullanıcılardan da detaylı bilgilerini dinledik. Bence ikisi de güzel, atik makineler, heyecan verici makineler. Parça kalitesi olarak da bence alıcıyı, kullanıcıyı üzmez. Bence gayet keyifli. Söyleyebilecek de çok da bir şey bulamıyorum çünkü artık yani yola çıktık, sürdük, gazladık, frenine baktık, oturuş pozisyonlarına baktık. Hepsini size detaylı anlattım, aktardım duygularımı. Artık bundan sonra karar size kalmış. Heritage mi, spor mu? Tamamen sizde bitecek bir olay. Kendi karakter ve sürüş tarzınıza göre motorunuzu seçin ve ikisinden birini alın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.